Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte Gumball Factory Tycoon oynayacağız. Ve yukarıda çok para var. Birazcık kastım. Yanımda yeni abim var. Şu an meşgul. Neyse. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki parayı biriktirdim. Yanlış görmüyorsunuz. Şimdi şöyle alıyorum. Kivi. Kivi ve karpuz. Arkadaşlar artık kolayca bin T L kazanabiliyoruz. Çok kolay. Evet bakın ilk önce şu kapıyı açıyoruz. Sonra gelen sakızlara tıklıyoruz. dört sakızdan bin T L kazanıyoruz. Bakın. Şu üç sakız. Gördüğünüz gibi. Bakın. İki sakızdan o uçtu para. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet, bir an oyun dondu ve sesim gitti arkadaşlar. Unutmayın yüz takipçide yüzümü göstereceğim ve büyük bir Minecraft videosu çekeceğim. yüz takipçiye özel. Kivi topları yeşil bu arada. Şu gördüğünüz kivi topu. Evet. Şöyle. Patlıyor ya bu. Neyse. O bu sefer cidden patladı. Ben böyle olduğunu bilmiyordum. Hop. Kas arkadaş kas. Evet elli bin oldu. Getler geçti. Bunu da aldım. Evet arkadaşlar şunu da aldım. Bir de
Of ya. En son
oynuyordum videodan hatta. Ay oyundan hatta arkadaşlar. Evet arkadaşlar video bu kadar da görüşürüz. Bay bay. Cidden videonun bittiğini mi sandınız? Tabii ki daha iyi. Daha yeni başlıyoruz. Üstteki paraya bak. Hı. Sakızla ben az işim var diyeceğim. Çok yukarı gitmiş. Şu adamda bile o kadar yok.
Karpuz. Karpuzu istesem bitirebilirim. Ama kartopu. Ama karpuz. Ama karpuz. Karpuz sevilen bir meyvedir. Acaba şuradan üç yüz bin yapacak kadar toplayabilir miyim? Yok. Hmm, iki yüz elli bunu, bine burada bir şey var. Bu. Artık daha hızlı. Hadi bakalım işini görebilecek mi? Şurada bir milyonluk bir şey var. Onu da almaya çalışacağım. Hayır. Şu anki hızına yetişebiliyor. Yine birikmeden burada dokunursam yine yetişebilir hızı. O yüzden şu an kendim dokunmamak için hemen trafik yapmadan. Yok, bu gidişle birikecek. Birikmedi aslında. Şunu da alabilsek fena olmaz. Sakız yükseltici X üç Sparkles. Yine bu hıza yetişebiliyor. Arkadaşlar artık kendisi yapıyor bildiğiniz. V I P Upgrade. Olmuyor. Hadi bir tane daha patla.
Evet. Çok iyi para yapıyorsun ha. İyi ki bunu almışım. Baksanıza iki yüz elli bin verdim. Şimdi karşılığını beş yüz binle ödedi. İki kat. A few moments later. Bir tanesi dokuz yüz seksen üç, yedi yüz elli bir, altı yüz elli dokuz. Neymiş ya bu para? Çok fena kazanıyorum arkadaşlar. Çok fena kazanmaya devam. Ben şuradan çaktırmadan bir tane daha şey alacağım. Evet arkadaşlar, şuradaki bir milyonluk şeyi aldım sonunda. Çok iyi. Cidden paraları mükemmel arttırıyor. Oy, yoruldum. Ve artık arkadaşlar artık sakız fabrikamız kendisi çalışıyor gördüğünüz gibi. Böyle şunun süresini uzattım. Şunu zaten iki yapmıştım videoda galiba. Aynen şu an hıp hızlı yine bu veriyor, bu da kapı uzun sürdüğü için on saniye kala buranın yanına geliyorum. Hemen kapandığında basıyorum. Şu an şunu almaya çalışacağım. Video o da devam edecek. Çok az kaldı arkadaşlar. Ben de şunu bekliyorum. Tek yaptığım bu yani. Bir de sakız diyorum arada. Kar topu geliyor. Beyaz sakızımız da yok demeyiz. Durmasın hemen, durmasın, durmasın. Yetiştik mi? Yetiştik. Ben beyaz sakızı gördüm. Bir de şurada giderken görelim. Görüyor musunuz? İşte o beyaz sakızdı. Fiyatını merak ediyorum. dokuz bin. dokuz bin fiyatı var arkadaşlar. Bugün sadece bunu almak için uğraştım. İsterseniz bir sonraki videoda da şunu almak için uğraşayım.
iki milyon üç yüz bin. Nane gambı. Evet, isterseniz bunu uğraşacağım. Ama şunu hemen uğraşamam. Güzel bir izlenme geldi inşallah. Görüşürüz. Bay bay. Bu gerçek çıkış.